Şu anda dünyamıza binlerce insan yeni teşrif ediyor. Doğum evlerinde bakın binlerce çocuk geliyor. <laughs> Ciyak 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 ciyak. Leblebi gibi geliyor vallahi. Yüz binlerce insan da şu anda terhis oluyor. Hastanelerde, evlerde gidiyor. İthalat, ihracat. İthalatımız fazla yalnız. Nüfus arttığına göre ithalat fazla. Tabii biz şimdi kendi mahallemizi, kendi ailemizi değil, bütün küre-i arzı düşüneceğiz. Bütün küre-i arzda şu anda ne kadar yeni misafirler geliyor ve yeni misafirler buradan gidiyor. Hep böyle. Gidin havaalanına şimdi binlerce uçak iniyor, yolcusunu indiriyor, binlerce uçak yolcusunu bindirip havalanıyor. Şeylere gidelim, otogarlara, yüzlerce arabalar geliyor, indiriyor, yüzlercesi gidiyor. Deniz yollarına gidelim öyle, trenlere gidelim öyle. Devamlı gidenler ve gelenler.